Merhabalar, YouTube kanalıma ve Hay Day çiftliğime hoş geldiniz. Bugünkü içeriğimizde 375 level olacağım. Bu arada haftaya çarşamba günü kamyonda 2 kat XP etkinliği var ve ekstra derbide ise bingo derbisi var. Haberiniz olsun. Salı günü de genişletme malzemesi veriyor kamyonda. Etkinlik takvimimizde önemli olanlar bunlardı. Şimdi ben level atlamak için bunları açtım az önce. İçerikten önce açmıştım. Şuradan bir yer reklam vereyim. 3731 geldi. Bu tasarımdan gelebilir belki beğeniden dolayı. Aynen 3600. Bunların ikisini alınca 375 level olduk. Bakın level atladım. Evet, level atladım. <laughs> O bir şeyler yemekle meşgul. <laughs> Öperim ellerini senin. Evet, level atladım. Tebrik et beni. <laughs> Evet, tebrik eden herkese de ayrıca şimdi video içerisinde de tabii teşekkür ediyorum. 375 level. Sadece elmas mı geldi? 20 tane elmas. Evet, neden şey gelmedi? Ha, tarla geldi. Tamam. Dedim tarla gelmiyor mu? Şuraya bir tane tarla koymuştuk. Şu bahçeyi bir kaldırayım. Hasadımızı. Tasarım etkinliğinin faydaları da var. Hem XP'ler geliyor. Zaten keyfine bir tasarım yapıp gönderiyorsun. Görevleri tamamlamak da önemli. Ama böyle bakın level'da atladım. 265, 266 tane tarla var ama o oraya sığmadı. Şunu kaldırsak. Tarlam beni mahvedecek bu tarla düzeni. Nasıl yapsam bilmiyorum. Kütük var. Karpuz çiçekli kütük. Şu kenarlara da katabilirim aslında. Şöyle yapsam da kötü mü olur? Seni de şöyle alalım. Tamam, onlar orada dursunlar. Hasat ederken de biraz zorlanabilirim. Değil mi Akın? Akın. Müzeyyen. <laughs> Dün Müzeyyen abla var mahalleden. Telegram'da konuşuyorduk. Konu hakkında konuşmamız gerekiyordu. Telefona Akın eline bir tane oyuncak bir şey almış. Dedi ki anne bu ne? Cevap verecektim. Sonra telefona baktım. Müzeyyen abla mesaj atmış dedim Akın'a. Yani sesli okudum ben. O da <laughs> diyor ki Zeyen, Ziyen diyor. Hani Müzeyyen de diyemiyor. Ziyen. <laughs> Şu an ağzında yemek olduğu için. <laughs> Eleme küpelerimi. Kulağıma acıtırsın ama. Akın bak, seninle oyun oynayacağız. Şu 9 tane şey makineleri dolan, evet, karpuz atalım. Makine bitiren bir söyleyemedim. Makina biten şey, üretimi biten makinaya ürün atalım. Bunda 4 tane açık. 12.
Bütün makinaların gözlerini açacağız. Ah. Dün videoda Şueda ve Nisoş demiş ki abla bütün makinaların gözlerini açabilir misin? Böyle bir içerik istediler ama hepsini aynı seferde açamam sanırım. 5000 şart yani. Şimdi 37. Bütün ürünlerden 40'ar tane olsun.
Açı.
Haftaya da kamyonda 2 kat XP etkinliği var.
Açı. Açı.
O portakal. Bir tane müzeyyen der misin?
Aç. Güzel.
<laughs> Müzeyyen. Müzeyyen. <laughs> Müzeyyen abla şu an izliyorsan.
Gel. Gel.
<laughs> Bu tatlı ses aklından geldi.
Gel.
Senin için söyledirdim. Ay çok ısırdım. Bak bugün ikinci ısırışım beni. <laughs> Tamam. Çok hırçınlaşmayalım. Videoyu paylaşmak istiyorum. Burada şey yok ya. Tomların hepsi sabah açmam gerekiyor. 24 saat olması çok saçma bence Tom'un. 12 saat olsun mesela. 18 saat olsun. 24 saat sabaha kadar zaten Tom'u takip edemeyiz. Yani uykumuz, gece telefona baktığımızda gözlerimiz daha çok ağrıyor. Ben de öyle aslında. Bu yüzden ben sabah belli bir süreye kadar telefona bakmak istemiyorum. Bakmıyorum da. Lavinia
Çak.
Karadenizli bizim çiftlik ablam acaba, Havva ablam.
Çak.
Çak neden çak Akın, ne yaptın?
Çak.
Efendim. Bir şey yaptın Akın, çak diyor böyle. Ha, üzeri üst üste şeyleri üst üste koymuş. Bisküvileri. Sağlıklı yaşa, aman sen hasta olma ha. Senden, evet senden bana geçti.
Açı.
Dikkat etmedim. Kamyonu tebrikler Hatice'm. Aa, nasıl fark ettiniz? Kayıttayım yazayım. Selam akşam Sadaş ablam. Aleyküm selam ablam. Hoş geldiniz. Erhan.
Kımış.
Sadaş ablaya da teşekkür ederim. Akın aşkım çok ısırdı. Ay! Anneciğim. <laughs> Kaç kere ısırdın kolumu. <laughs> Hayır dövme beni. Balık bölgesinden bir gidelim.
Sesi.
Tamam.
Ready.
Sırtıma binip ben seni gezdiremem. Düşünme. Akın tamam. Bu aralar biz Akın şey yapıyor gibi.
Yeah.
<laughs> Fazla bir değişiklikler var. Karakter değişikliği falan gözle görülür bir şekilde belli oluyor. Bu arada gün içinde dedim mahallemizin duvarına şey yazdım. Dedim ki alnınızdaki fazlalık ürünleri gazeteye satmak yerine bana verebilir misiniz diye rica ettim. Berat abi oyundaydı, Müzeyyen abla, Arjun abla. Dediler Hatice sen bize ne yapacağımızı söyle, biz sana verelim. Ben yerin dibine girerim birinden ürün alınca, hem de kaç kişiye bir şeyler vermem lazım illaki. Ürün olsun, ağıl olsun ya da silodan, ambardan herhangi bir şey. Dedim hani şöyle söylediler. Ben dedim ki beyaz şeker <laughs> verebilirim. Tam beyaz şeker olsun.
Şöyle.
251 tane şerbet. Berat abi Müzeyyen abla ek hesaptan gitti. Ekstra ürün de verdi, daha da şeyde ürünler de verdi. 545 tane de beyaz şekerim oldu. Çok teşekkür ediyorum size. Video içinde de söylemek istedim aslında aklıma gelmişken. Çak akın.
Gel.
Yes. Ha, <laughs> Müzeyyen abla çıngıra diyor ki Müzeyyen. <laughs>
Geçi.
Aa bak inek var televizyonda.
Çay.
TRT belgeseli açtım. Böyle hayvanlar olduğunda açıyorum. Hani hayvanları tanısın en azından. Hayvan belgeselleri çok oluyor. Yaratıcı olanlar değil, şey böyle yırtıcı olanlar var, onlar değil de.
Ve açım.
Yoğurt.
Şuş.
Eksik ürünlerimiz çok fazla. Bakalım nasıl edeceğiz. Ben niçin geldim buraya? Ağaçtan bir şeyler topladım. Ha, şu makineyi dolduracaktım.
Açın.
Fırın makinesini. Tamam, yapmışız onu.
Açın. Açın. Ateşi. İki.
Rose sen şey yapmıyor musun?
Şe.
Rose kadın. Bana ha tamam topluyorsun da ne kadar oldu bu? Ha bir yandan da Ernest de krema yapıyormuş. Bu yüzden eksik orası. Can sadece iyi ki varsın. Sevgiler, selamlar. Teşekkürler abla. Müzeyyen abla. Onu da kapattık. Müzeyyen abladan kırıntıları alalım. Aha bu ev. Güzel yani Müzeyyen ablanın çiftliği şeyi de almış. Bu Mekke'nin tasarımını ben almadım.
Uşde.
Çok fazla elmas olduğu için.
Açın.
Bir de çiftliğime de uygun değildi. Çok fazla elmas lazım yapmak için. Bu yüzden almadım ben.
Bant geldi buradan. Toplam kaç tane tarlamız oldu? 266 tane. Şimdi buraya kadar izleyen bir kişiye ne verelim Akın? 100 tane genişletme malzemelerini çekiliş yapacağım.
Atın.
100 tane kürek. Buraya kadar izleyen ilk kişiye.
Atın. At.
Yorumlarda şu şekilde. Bunlar ne yapıyor böyle? Gidin hadi. Bunların bitmesine daha bir hafta vardır belki. Bir bakalım kaç gün var onların bitmesine. Ha, bu etkinlik, dünya sıralaması etkinliği, tekne etkinliği var. Mini patika bana gelmedi.
Ana.
Şu köpek etkinliği daha 6 gün 17 saat var. Daha bir hafta var. Buraya ne ekelim? Biraz ananas ekelim. Sonrasında salatalık ekelim. Sonrasında annem şarj makinesinin kablosunu oraya bırakabilir misin? Akın, şarj makinesinin kablosunu oraya bırakabilir misin? Yere mi attın?
İki.
Attın yere. Tamam, bu tamam. <laughs> Tamam, sakin. Ama sen çok ısırıyorsun beni. Canım acıyor. Tamam. Tamam Akın. Akın. <laughs> Beni dövüyor Akın.
İki.
Efendim. Biraz su içer misin? Belki susamışsındır. Kimçi için şey eksik, biber eksik. O dursun o zaman. Ek hesaptan biber alıp gelmem gerekiyor. Şu maden makinalarına da bir bakalım. Evin içinde Akın'la birbirimizi yiyoruz. <laughs> Dışarıda çıkamıyoruz. Havalar soğudu artık. Gerçi burası Adana. <laughs> Yeni bir özellik mi o? <laughs> Ben göstermiyorum sana. <laughs> Sen nereden öğreniyorsun onu?
Hadi.
Hadi anne. Anne hadi. Nereye gideceksin? Balkona mı çıkacaksın?
İki.
Tamam. Gide dur, ben geliyorum balkona. Ben seni izliyorum burada. Ben seni izliyorum. Dışarıdaki çocuklara bakabilirsin biraz. Ben de mi geleyim? Ben de mi geleyim?
Gibi.
Tamam geleyim. Hadi sen git, geliyorum ben de. Dikkat et. Şu makineye de bakayım. 49, 50. Yani olsun o. Yeterli zaten. Bu 27 tane olmuş. Pastırma eksik. Rosete kullanıyor pastırmaları. Şu keçi sütü toplamam lazım benim.
Kameraya sallıyorum. <laughs> Tebrikler Arjin abla. Nilüfer abla. İçeri burada kapatalım o zaman. Akın balkona çıktı. Ona dikkat etmem lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı faydalı buluyorsanız kanala abone olmayı, arkadaşlarınızı da davet etmeyi lütfen unutmayın. Bu benim için çok önemli. Yorumlara da küçük bir yorum bırakırsanız da ayrıca mutlu olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Narin selam sana da.
Mama.
Videolar izlediğini biliyorum. <laughs> Sana selam gönderiyorum. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.